Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta stüdyomuzda havacılığın teknoloji ve bilişim dünyasını konuşacağız. Önemli bir konuk ağırlıyorum. Türk Hava Yolları Teknoloji ve Bilişim A Ş Genel Müdürü Ali Serdar Yakut. Serdar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güntay Bey. Teşekkür ediyoruz nazik davetiniz için.
Rica ederiz. Bu salgın döneminde zaten bilişim ve teknoloji tüm sektörler için çok kıymetli hale geldi. Havacılık için zaten kıymetliydi ama bu süreçte daha da kıymetli oldu.
Evet.
Çünkü temassız geçişler, özellikle online alışveriş tarafı, bilet, rezervasyon gibi her şey size bakıyor. Bu bizim gördüğümüz taraf tabii. Bir de arka planda uçakların hareketinden ikram yüklenmesine, e, havacılıkta ne oluyorsa bilişim ve teknoloji var arkasında siz varsınız. Evet. Neler yapıyorsunuz?
Bu önemli bir fırsat benim için çünkü biz hep görünmeyen taraftayız Güntay Bey. Yani biz I T'cileri, teknolojistleri ben şöyle bir benzetme yaparım. Biz kaleci gibiyiz. Yani maçta goller atılır, sürekli gol atılır ki Türk Hava Yolları yıllardır gollerini atmaya devam ediyor. Biz kaleciyiz. Yani biz ancak gol yediğimiz zaman evet. hatırlanan bir noktadayız. Ee, aynen söylediğiniz gibi bu pandemi döneminde çok yani bütün sektörün yavaşladığı, bazı noktalara durma noktasına geldiği yerde bizim tam tersi işlerimiz çok daha fazla hızlandı. Çünkü alışkanlıklar değişmeye başladı. Mecburen değişmeye başladı. Evet. Mümkün olduğu kadar az temasla işlemleri yapmak, mümkün olduğu kadar uzaktan yapmak ve bunları yapmak için de neye ihtiyaç var? Tabii ki sistemlere ihtiyaç var. Biz de bu dönemde arkadaşlarımızla beraber çok ciddi e, emek harcadığımızı ifade etmek zorundayım. Ben bunu bir fırsat olarak görüyorum. Bu topla, bu özellikle görüşmeyi. Çünkü gerçekten arka planda teknolojiyle ilgili yapılan o kadar fazla şey var ki bunları havacılık konusunda ilgili arkadaşların da biraz bilmesinin çok uygun olacağını düşünüyorum. Ben şu ana kadar e, birçok sektörde bulundum. Sektörler derken burada telekom sektöründen retail sektörüne, finans sektörünün belli çeşitli dallarından neredeyse düşünülebilecek her sektörde bulundum. Bunların hepsi tabii ki bir noktaya kadar teknolojiye bağımlı. Ama havacılık kadar komple, havacılık kadar kompleks, havacılık kadar entegre bir sistemle şu ana kadar yirmi beş otuz yıllık kariyerimde karşılaşmamıştım. Ee, burada şöyle düşünün. Bir uçağın aprondaki hareketinden uçağı kullanacak olan pilot ekibinden kabinine kadar bunların planlanmasından, uçağın rotasının planlanmasına, uçağın rotasının planlanmasının arkasından ineceği yerdeki check-in deskindeki e, neler yapılacağına kadar, işlemlere kadar, Evet, kargo, bagajların nasıl birbirine entegre olacağından, eğer bağlantılı uçuş varsa bağlantılı uçuşta diğer e, hava yoluyla nasıl bir entegrasyon yapılacağına kadar bunların hepsi arka tarafta teknolojik altyapıları gerektiriyor.
Evet. İşlemlere, kargoya, İkrama.
E, teknolojiyle havacılığın tanışması diğer sektörlere göre çok daha önce. Bunun sebebi de aynen söylediğim gibi bu kadar kompleks bir yapıyı yönetmek için manuel eforlar artık belirli bir dönemde el vermemeye başladı. Ve bin dokuz yüz seksenlerde bu dönüşüm başladı ciddi bir şekilde. Ee, belki hatırlarsınız o zamanlar bu koçan biletler vardı.
Evet, e, muhakkak elimizde koçan biletle giderdik zaten.
O koçan biletlerin elektronik bilete dönüşü, ondan sonra arka tarafta acentelerin sistemlerle bağlanması vesaire. Bunların hepsi çok büyük bir e, maceraydı havacılık sektörü için. Çünkü havacılık sektörü safety first, önce emniyetin olduğu bir sektördür. Bu hepimizin malumu. Bu dönüşümde de yalnızca bir şirketin bu dönüşümü yapması yeterli değil. Çünkü biz uçtuğumuz zaman şu anda yüz yirmi yedi ülkeye uçuyoruz. Bu ülkelerde e, ortak hava yollarımız var. Bunlarla yolcularımız başka yollara, yerlere doğru yolculuklarını devam ettiriyorlar. Burada bu bilet koçan mantığıyla işlerin yürümeyeceğini bir noktada gördükten sonra teknolojik olarak bunu destekleyecek yapıların kurgulanmasına başladı. Ama şöyle bir handikapla beraber başladı. Bu kadar entegre bir sistemin içerisindeki süreçleri değiştirmek hiç kolay değil. Yani böyle bir radikal dönüşüm yapmak çok kolay değil. Hele böyle emniyetin bu kadar kritik olduğu bir yapıda. O yüzden de bu dönüşüm yavaş yavaş yapılmak zorunda kaldı.
Türk Hava Yolları'nın böyle bir ne diyelim teknolojik altyapıyla ve güvenle uçmasını sağlamak için nasıl bir kadroyla çalışıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, ben iki bin on beş yılından beri bu görevdeyim. Geldiğim zaman beş yüz kişiye yakın bir arkadaşımız vardı. Son derece kalifiye, son derece iyi arkadaşlar. Ee, şöyle bir algı vardır bizim sektörümüzde. Hep aynı. Önce e, güvenlik, önce emniyetten dolayı. Mümkün olduğu kadar kendisini ispatlamış ürünleri, dünyanın her tarafında kullanılan ürünleri birbirleriyle e, iç içe sokarak, entegre ederek kullanmak şeklinde bir yaklaşım vardır. Burada tabii ne oluyorsun? E, birbirini kopya eden firmalar haline geliyorsun. Ama geldiğimiz çağda teknoloji, dijital farklılık yaratmak için en önemli unsurlardan bir tanesi. Biz iki bin on beş yılında şöyle bir mottoyla hareket etmeye başladık. Burada tabii ki yönetim kurulumuzun önemli bir desteği oldu. Mümkün olduğu kadar fark yaratabileceğimiz konuda kendi özgün uygulamalarımızı devreye almak. Bu ne anlama geliyor? Eskiden dışarıdan atıyorum isim vermeden X firmasını dünya başat beş altı şey kullanıyorsa, havayolu kullanıyorsa onu alıp kendi sistemimize entegre etmek gibi bir hedefimiz vardı. Artık bunun yerine kendi uygulamalarımızı kendimiz yapma noktasına doğru hareket etmeye başladık. Bu iki bin on beşten sonra o yüzden şu an ekip sayısı iki bin on dokuz yılında dokuz yüzün üzerine çıkmıştı.
beş yüzden dokuz yüzün üzerine çıktınız salgın öncesinde.
Evet, dokuz yüz kişinin üzerinde. Evet, tabii salgın esnasında e, Dijital ortamlara bu kadar talebin artması ekipte bir e, kan kaybına, dalgalanmaya neden oldu.
Hafif dalgalanma oldu diyorsun.
Ama tabii şöyle bir gerçek var. Biz Türkiye olarak e, özellikle uzaktan çalışmanın bu kadar arttığı bir dönemde çok değerli kaynaklarımızı yurt dışına kaybediyoruz. Bu yurt dışında kaybetme noktasında da en önemli bunun önüne geçecek engellerden bir tanesi Türkiye'de hem bu arkadaşları motive edecek, hem bu arkadaşların kariyerlerini ve geleceklerini sağlayacak, onlara tecrübe kazandıracak, dünyada örnek şirketler oluşturup bunların üzerinden bu istihdam politikalarını kurgulayıp burada arkadaşları mutlu edip ve geleceklerini garanti altına almak. En kritik konu bu. Bizim de bu iki bin yirmi yılı sonunda, iki bin yirmi bir yılı başında yapmış olduğumuz manevranın diyeyim ben. Çünkü Türk Hava Yolları'nın her zaman bir teknoloji birimi vardı, genel müdür yardımcılığı seviyesinde. Ama bunun bir şirket haline gelmesi, ayrı bir şirket haline gelmesinin de temelinde yatan en önemli unsur bu.
Şimdi hem arkadaşlarınızı motive ediyorsunuz hem de Türk Hava Yolları içinde teknoloji ve bilişim A Ş olarak kendinizi önemli bir yere taşıma hedefiniz var, onu biliyorum.
Evet.
E, nereye gitmek istiyor? Sizin hedefiniz şirket olarak nedir? Şu an Türkiye'deki teknoloji şirketi olarak konumunuz nedir? İleride nerede olmak istiyorsunuz?
Bizim hedefimiz, yani büyük düşün derler, biz büyük düşünüyoruz. Şöyle büyük düşünüyoruz. Ben e, iki bin on beş yılında bu pozisyona geldikten sonra iki bin on sekiz yılında ilk bu öneriyle yönetim kurulunun önüne geçtim. Önüne çıktım. E, ve çok ciddi bir fırsat olduğunu çünkü o anda fark etmiştim. Hep bahsediyorum, havacılık sektörü çok önce başlamış teknolojik dönüşümüne ama belirli noktalarda başat oyuncuların çok etkin olmasından dolayı birkaç tane dünyada çok önemli teknoloji, e, havacılık konusunda teknoloji provider var. Bunlar neredeyse bütün dünyayı domine etmiş durumdalar. Bu dominasyon nedeniyle herkes de onlardan neyse maliyeti almaya devam ediyor.
Evet.
Ben burada oradan alınıyor.
Ha, ne ürün varsa oradan alıyorlar yani.
Ben burada ciddi bir potansiyel olduğunu net bir şekilde gördüm. Biz iki bin on beş yılında bu dönüşüme başladıktan sonra, mümkün olduğu kadar değer katacağımız konuları kendimiz geliştirmeye başladıktan sonra arkadaşların da özgüveni fazlasıyla geldi. Ee, biz burada neden bu başat oyunculara rakip olmak için çalışmaya başlamıyoruz? Çünkü içeride beş yüzün üzerinde geliştirilmiş kullandığımız uygulama var. Küçüğüyle büyüğüyle. Bunların her biri pazara çıkabilir. Tabii bazıları çok daha fazla alıcıya sahip olabilir. Bazıları zaman içerisinde satılabilir. Ama hem bir yandan Türk Hava Yolları'nın ihtiyaçları hiç bitmiyor. Bu konuda biz sürekli bir şey üretmeye devam ediyoruz.
Evet.
Hem bir yandan da geçmişte ürettiklerimiz var. Bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman çok ciddi bir değer var ortada. Bu değerle beraber bizim Türk Hava Yolları Teknoloji olarak gerçekten vizyonumuz Türkiye'nin en büyük teknoloji ihracatçısı olmak.
Teknoloji. Şu an oran nedir? Yani Türk Hava Yolları'nın kullandığı teknoloji ve bilişime dair ürünlerin ne kadarı yabancı, ne kadarını siz yerlileştirdiniz? Önünüzde nasıl bir hedef var?
Şöyle bir gerçek.
Şöyle bir gerçek var. Ee, biz ne kadar yerleştirirsek yerleştirelim, bunun tabanında yatan o sunucu altyapıları, onun üzerindeki işletim sistemleri vesaire, bunlarla alakalı dışarıya bağımlılığımız devam ediyor.
Evet. Sadece bizim değil, dünyanın devam. Evet.
Dünyanın devam ediyor. Ama bunun üzerine yazılan uygulama katmanında tam kesin olarak söylememekle beraber yüzde yetmişe otuz, yetmiş hala dışarıya bağ, tamamen bağımlıyız. otuz kendimiz artık içeride yönetecek hale geldik noktasında olduğumuzu ben söyleyebilirim.
Bir de yurt dışına en son I A T A'nın genel kurulu vardı. O toplantıya gittiğimizde Boston'da bu sizin hem I T, teknoloji bu tarafların artık havayolundaki verimlilikte çok yakından hmm. ilgili olduğunu değil, yani artık bu olmazsa verimliliği yakalama şansınızın olmadığını çok altını çizdiler. Herhalde siz de havayolu, Türk Hava Yolları, yani Türk Hava Yolları olarak hem bu bilişimden hem teknolojiden ciddi anlamda bir gelir, verimlilik, bunu ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum da.
Evet, zaten <laughs> şöyle bizim e, pazara sunduğumuz her türlü hizmet aslında altında bir teknolojik altyapı barındırıyor. Atıyorum şu anda bizim Branded Fares adını verdiğimiz e, ürünün farklılaştırılması projesi şu anda uğraştığımız projelerden bir tanesi. Biz bunun altyapısını teknolojik olarak tamamladığımız zaman biz bunu e, pazara sunacağız. Biz her yapılan iş, her ürün değiştirme, ürün geliştirme noktasında bizim ekiplerimiz devrede ve tabii ki bu aynı zamanda ne anlama geliyor? Bu satılan ürünlerle ilgili, yapılan işlemlerle ilgili bütün veriler de bizim sistemlerimize kaydedilmeye başlıyor.
Evet.
Tonlarca veriden bahsediyoruz şu anda. Müşteri verisi tabanı olarak belki de Türkiye'deki en büyük veri tabanı bize ait. Belki de dünyadakilerin en büyüklerinden bir tanesi. Çünkü yüz yirmi, yüz yirmi yedi ülkeye uçan, üç yüzün üzerinde havalimanına uçan bir e, kuruluşun her milletten müşterisi var.
Her coğrafyadan, her türlü hava şartından, değişik havalimanlarından
O yüzden çok ciddi bir veri havuzumuz olduğu kesin. Ve bunun içerisinde optimizasyon, yani işi daha etkin bir şekilde yapma noktasında çok ciddi fırsatlarımız olduğu da kesin. Bunların tabii ki bir e, sırayla bunları değerlendiriyoruz.
bunları konuşurken bizi dinleyen yolcular diyelim, kitle, e, e, ya bunun bize ne, ne tür bir faydası var diye düşünebilirler.
<laughs> Evet, fazla detaya girmeyin diyorsunuz.
En önemli faydası galiba doluluk oranlarını artırıyorsunuz.
Tabii.
Fiyatlar, uçak biletlerinin daha aşağı gelmesinde sizlerin işte bu bilişim ve teknolojinin çok ciddi katkısı var. Bu tarafla ilgili neler söylersiniz?
Yani şunu söylerim, öncelikle bu bir ticari kurumdan bahsediyoruz. Sonuç olarak herkes ne için işini yapar? Para kazanmak için yapar.
Evet.
Bütün hava yolları ticari bir kurumdur. Ama ne kadar maliyetlerini kontrol edemezse e, tabii ki kar etmek için bilet fiyatları o kadar yukarı çıkar. E, böyle bir noktada biz arka tarafta optimizasyon yaptığımız her noktada aslında dönüp kendi müşterimize bunu yansıtıyoruz. Ve burada e, ki her zaman için şöyle bir şey var. E, Fiyatları yukarı alırsanız, çekerseniz bir noktada artık satamaz hale gelirsiniz. Biz buradaki optimal noktayı, müşterimizi memnun edecek, gerçekten bizimle uçmayı pazardaki diğer yolculara göre, diğer bizim rakiplerimize göre en uygun fiyatı nasıl vereceğimizi vesaire biz hep bu yöntemlerle belirliyoruz.
Evet.
Yani birçoğu şey diyebilir.
Tam güzel güzel noktaya geldiniz. <laughs> Evet.
<laughs> Bir şimdi şey diyor, o yüzden fiyatlar gerçekten, yani ben alternatiflere bakılmasını tercih ederim. Bizim fiyatlarımız çok yüksek değil.
E ben de onu da soracaktım. Yani yolcular madem bu kadar teknoloji bilişimin hem başındasınız hem de bu kadar datanın aktığı yerdesiniz. Buradan yolculara ne tavsiye edersiniz? Bilet alırken neye dikkat etmeleri gerekir?
Benim buradaki tek önerim şu olur. İhtiyaç ne zaman oluşursa o zaman alınması. İhtiyaç eğer belliyse gidin alın.
Ben de başarılar diliyorum Serdar Bey.
Son bağlamadan önce ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Şu anda biz bu yolun daha başındayız. Gerçekten burada önümüzde ciddi alınacak bir yol var. Biz önümüze hedef olarak koyduğumuz şey belli. Bunu biraz evvel ifade ettim. Ticari olarak iyi bir noktaya gelmek. Ama buraya gelirken bizim en önem verdiğimiz şeyi bir kez daha altını çizmek istiyorum. Çalışan. Biz çalışanlarımızı öncelikle motive edecek altyapıları kurgulamakla işe başlamayı özellikle tercih ediyoruz. Biz iki bin yirminin başında kurulmasına rağmen ticaretleşme konusunda ben henüz daha yalnızca iki ürünle başladım. Ama ilk yaptığımız yatırım çalışanlarımıza. Ve bunu sürekli devam ettireceğiz. Çünkü Türkiye'nin teknolojiye ihtiyacı var. Türkiye'nin teknolojiye ihtiyacı olduğu noktada bizim gibi firmaların varlığına ihtiyacı var. Ve bu firmaların tekrar ve tekrar en önemli sorumlulukları Türkiye'ye bu değerleri katmak.
Evet. Biz de başarılar diliyoruz. Katıldığınız için de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.